Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. İkinci bölüm. Hemen Among Us oynamaya başlayalım. Find the game diyelim. Yanlışlıkla durdurdum. Evet, o üç. Geldik bizim evimiz. Biz Allah Allah. Yapalım bari. Bu olsun. Bizim kafamızda çiçek olsun. Nerede? Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. İnşallah impostor olurum. Yine claim oldum. Bana aferin. Evet arkadaşlar, claim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Oğlum niye basıyorsun ya? Ver sana. Ya arkadaşlar direkt basıyor ya. Bir görevimizi yapalım. Evet arkadaşlar, onlar verene kadar ben geldim. Evet arkadaşlar, başladık. İşte bu be. Dört kişi bu oyuna verdi bas. Yallah. Stop the imposter. Ya tamam, imposter olmasın, bir görevimiz yaptım. Ben sıfır ikiye gidiyorum. Hadi görevimizi yapalım. Yaptık. Bir bakalım diyelim. Adam dondu. Hı. Geldik bakalım diğer görevimiz. Evet arkadaşlar, ben deli ve işine gidiyorum. Olamaz. Mor öldü. Hmm. Şimdi kim katildi? Kendim oy verdim. Şaka yaptım. Hmm, buldum abi. Eğer hangisi?
Ben oyun, ben oyumu buna veriyorum ya. Neyse arkadaşlar. Hadi son bir tane kaldı. İki sıra kaldı. Hadi. Neyse arkadaşlar ona oyunu vererek hemen geliyorum. Oy verildi. Hemen Smile Baby'ye vermişler. Bütün gitti. Was not imposter. Aha, imposter değil. Hemen de peşine gidelim. Koş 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 koş. Kanka burada hepsi benim peşimde. Hemen de peşine gitti. Ne? Bak. Bakalım şimdi elektrik. Elektrik olabilir. Hemen gidelim arkadaşlar. Görevimizi yapmaya. Geldik. iki, üç, dört. Buna. Lan bu imposter. Beni öldürecek gibiydi lan. Lan kahverengi öldü. Orling. Kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiyiz. Ay abicim direkt buna verin. Flagitalik. Direkt buna verin. Oyunu. Hop. Oyunu kazanın. Hop. Verdik oyumu. Verdim. Neyse. Onlar oyunu verene kadar ben geliyorum. Oy verildi. Herkes bir bir mi lan? Lan. Toplam beş tane oy. yedi times. Hemen. Ben direkt buraya geliyorum. Beni kimse tutamaz. Hop. üç tur ya da iki, iki tur ya da iki. Evet, Smile Baby. Bundan atıldı. Bir iki, üç. Başka görevimiz kalmadı. Hemen güvenliğe geçelim. Arkadaşlar ben F NAF oynayacağım. Dın dın dın. Ama evet, geldik güvenliğe hemen. Bakalım. Aynen. Arkadaşlar tam buraya yaklaşan kişi bence katildir. Asra lan. Tamam, hiç kimse gelmiyor. Bakalım. Şu an kimse iyi. Lan. Heh. Lan oğlum kaç kişi kaldık? Burada yok. Katil o. Katil o. Arkadaşlar buraya girdik. Katil o. Katil o. Dondu. Lan. Lan oğlum. Bas. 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 Turuncu gelecek. Lan katil geldi. Katil geldi. Abicim can. Lan. Onu kötü söz söylediğim için özür dilerim. Aa, turuncu. Dur. Abi sen katil misin? Abi katil sen beni öldür. Belli lan. Oğlum. Bas. İşe yaramıyor. Lan hayır. Lan. Lan. Katil. Yalan atma lan, görev yap. Lan çocuk yok. Ah. Ah, hadi. Lan oğlum katil sen beni öldür lan. Sen bir katil. Lan basılmıyor buna. Arkadaşlar oyun böyle devam edecek herhalde. Neyse ben girip güvenliğimi yapayım. Beni öldüren varsa öldürsün. Bana geleceğini cana gelsin.
Oh. Kimse yok. Aha. Ha. Lan. Evet. Gelirse ben direkt kaçar. Evet. Basacağım gibi. Ama ben gidiyorum. Lan. Arkadaşlar ben böyle biliyorum. Katil hangisi onu bulacağım. Hadi be. Oğlum bu ne? Bu ya. Ah. Lan. Arkadaşlar oyun, oyun beni attı. Bu kadar süreceğini bilmiyordum. Hı. Bu kadar süreceğini ben nereden bileyim? Şöyle yaptık. Pompamızı taktık. Evet. Ben bu sefer böyle pompalı olacağım. Ben katil olayım da şunu öldüreyim. Arkadaşlar yüzde yüz ben katil olmayacağım. Gerçekten yemin ederim bakmıyorum. Ne oldu lan? Heh. Hadi. İşte oynayacağım. Meyveye gelelim. Bu görev ya. Hop. Tamam bakalım sıradaki görevimiz. Tamam yürü admini. Arkadaşlar bu arada ben... Lan! Oha! Tek öldüm. Yeşil oy verin. Yeşil oy verin. Yeşile, yeşil oy verin.
Olamaz. Olamaz. Imposter olmuş. Yeşilin, yeşile takip edeceğim. Lan. Çık. Yeşili takip et lan. Lan. Ne ol? Ne oluyor lan? Ha. Lan. Oğlum report verin. Tartışa kazanladığını belanı verse. Şeye bak ya. Öldü. <laughs> Oyunuzu yeşile verin ya. Oyunuz abi. Veremiyorum. Veremiyorum. Lan oğlum niye maviye veriyorsunuz? Yeşile verecektiniz. Al işte. Ben saate bak. Ha. Saate baktım ne olacak ki? Allah senin belanı ver. Vay seni gidi Totoş seni. Akar göre ben sevdim. Tek de yaptım tek de. Al işte. Lan. Ne bizim yeşil. Kaç. Kaç Allah'ını seviyorsan kaç. Kaç lan kaç. Ha. Ha. Buyur. Buyur buyur. I'm not the imposter. Bunlara bakacağım. Where's the party? Öf.
Lan oğlum niye buna verdiniz? Yeşile vereceğiniz diyorum. Yeşile vereceğiniz. Yeşile vereceğiniz diyor. Ulan yeşil. İnşallah ölürsün var ya. Ulan yine vente girdi keriz. Mesela böyle de görev yapabiliyoruz. Böyle de görev yapabiliyoruz arkadaşlar. Görev yapalım. Aa bizim yeşil burada. Nerede lan o yeşil? Aga be. Sahibi. Aga be. Sahipsiz kaldı. Aga be. Şimdi elektriğe hızlıca gel. Aa bizim yeşil burada. Ne yapıyor lan? Bak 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 yine birisini öldürmüş çakal. Arkadaşlar bu herhalde oyun kazanacak. Oyun kazanacak gibi ya. Öf. Kaybetmek istemiyorum. Aga be. Öf üzüldüm. Neyse arkadaşlar ya. Al işte kaybettik. Son bir level oldu. İyi. Önce al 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 hangisini alsam? Ben şunu alıyorum. Ben şunu alıyorum. Üstüne bunu ay bunu giyiyorum. Şapkama da bunu takıyorum. Her bir tur daha iyi. Aa işte sahibi şey. Bakın arkadaşlar yakışıklı güvenlik oldum nasıl? Aa bu, bu iş. Sen nasıl beni öldürüyorsun lan? Arkadaşlar bu beni öldürdü.
Şapkana ben bunu takmayacağım. Neyi takacağım? Tıbıl kıldı. Şunu takacağım. Ne? Bakın. Ve sonra oynayacağım. Allah'ım inşallah imposter olurum. İnşallah imposter olurum. Lan yine olamadık. Bu son turda ya. Öf. Hı. Abi oha, adamın karakterine bak lan. Bak katil gerekiyor. Ben buraya buraya. Hop. Oh. Lan oğlum bu katil gibi kaç. Lan oğlum bu katil gibi. Katil yüzde yüz. Lan. Dur. Yüzde yüz bu. Yüzde yüz bu. Aynen. Lan. Ben videoyu bitirmeye karar verdim. Ama bütün görevlerimi bitirdikten sonra nokta. Oho, bizimki kaça ulaşmış. Ben hemen şey bütün görevlerimi bitireyim. Yoksa bu video bitmez olur. Çabuk. Ha. Hadi çabuk çabuk çabuk. Tamam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Arkadaşlar bu senin böyle fazla video yüklemiyor. Lan boş ver lan. Ben sarıyı ne yapayım? Ha. Report verecek. Koş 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 koş. Admin'e koş admin'e. Heh, yine verildi. Her